Evet hanımlar beyler, sıra geldi puanlamaya. Yediğiniz yemeklerin lezzetlerine yorumlarınızı hatırlayarak puanlarınızı verin, buyurun. Evet, Emin Bey de son olarak puanını verdi. Leyla abla buyur çevir puanını. Kaç puan verdin Hanife ablaya? üç puan geldi. İndirebilirsin tahtanı. Nelere puan verdin Leyla abla?
Yani sonuçta bir emek var.
Evet.
Yani e, vermemek de yani olmaz. Yani üç bana göre normal geldi.
Bu üçten aşağısı bu masayı kurtarmaz diyorsun. Haksızlık yaparım diyorsun.
Tabii, tabii ki. Sonuçta bir emeğimiz, yani emeği var.
Peki üç puan geldi. Ne oldu Emin, Emin abi? Niye öyle çektin?
O on puan üzerinden zannediyor puanlamayı şu anda. Kafası karıştı.
Ki?
Yok beş.
Hayır canım, beş dedi ya.
Beş üzerinde.
Kafası karıştı. Gerçekten kafası karıştı yani.
Sen o zaman iki verdin o yüzden ya da bir verdin.
Yok şimdi siz belki benim konuşmalarımıza göre yani hani şey yemeği ona göre daha düşük vermemi belki bekliyordunuz da
Yok. Yok şimdi Leyla abla. Leyla abla sen şimdi orada senin dört dörtlük beğendiğin hiçbir şey yok ki. Ben hayır puan verip vermediğine bir şey demiyorum.
işte emek var yani
Dört dörtlük beğendiğin hiçbir şey yok. Yani on puan üzerinden vermiş olsa siz sekiz vermiş oluyor değil mi Kadir Bey?
yani
Yani sekiz vermiş oluyorsunuz yani.
Ama şu anda beş puan üzerinden değerlendiriyorum.
beş puan üzerinden de üç verdiniz.
beş puan üzerinden ama şimdi iki ile bir de veremem yani
İki mi versin o kadar şeye?
Hayır ben bir şey demiyorum yani.
bu bir
O kadar beğenmeyip de üç puan vermek yüksek geldi yani.
Sana tekrardan puanlamayı hatırlatıyor.
Hatırlatıyorum ben sadece. Bu tabii verebilirsin. Niye verdin de demiyorum ben zaten.
bilmiyorum yani ben böyle uygun gördüm.
E, bilmeden o zaman herkesi yakıyorsun.
Yok yani böyle uygun gördüm.
Cayır cayır çatır çatır.
Yok ya yapmıyorum.
Tamam buyurun efendim.
Yani yarın bir gün senin her şeyin dört dörtlük olursa sana beş puan
<laughs> Sonuçta bir emek var yani ben sadece
Şimdi aynen benim her şeyim dört dörtlük olursa şimdi yeni tanıştığı için ondan sonra birbirine girerse iş bana da iki verirse hak mı olur o zaman?
verdiğinde haksızlık mı yapmış olur?
Ama dört
Mesela.
O
dörtlük sen niye iki
ya
zaman o
versin?
ben o yemeğin o duruma
zaman düşünürler.
E, tabii tabii tabii.
göre vereceğim yani belki dörtlük belki.
Ben şu an Hanife ablanın hoşuna <laughs> gitti tabii o zaman düşünün.
Peki sen çevir Emin abi. Sen kaç puan
Niye
Evet ben
verdin?
hoşuna gitsin?
e, iki puan veriyorum efendim size.
İki puan.
Bir de o kadar kur.
Aynen iki puan. iki.
Hiç o kadar şey yapıyorsunuz.
Ne yaptı?
Ben ben kabul
Aynen.
O kadar şey yaptı, ne bileyim yani
etmiyorum. İki puanı kabul etmiyorum.
Peki siz de daha fazla yani tartışma.
yemekleri beğendim
Lütfen.
Ben e, yapayım şimdi
dedi, öyle dedi, böyle dedi.
İki puanı iki puanı kabul etmiyorum.
tatlıyı beğendim. Zaten tatlı da irmik olmadığı için ortası hamursu dediği oydu.
Sonuçta emek var yani hepsinde de.
Ya irmik olmadığını sen...
Sen de ana yemeğini az beğendin, pirinç pilavını hiç beğenmedin.
Tamam beğenmedin.
Sıfır.
He.
Ee, şey geldi e, dediğimiz şekilde hani şiş, ocak şey ocakbaşı gibi Adana kebap tarzında bir ana yemek geldi.
Sıfır. E kötü kötü mü yaptım? Kötü mü yaptım?
Onu pişmesine, emeğine falan bir puan.
Benim hakkım benim hakkım iki değil.
Tatlıyı beğendim.
İki değil lütfen.
İki.
İki değil.
İki. Şu an sizin hakkınız iki gerçekten. Bir, bir, bir kullanma hakkım var ama burada yapmayacağım yani.
İyi, iyi.
Dedi ki e, menü eksik olur.
İyi, teşekkür ederim.
İşte ne bileyim bir tane menü çıkmaz o zaman kullanırım ben biri.
Hı.
Şu an iki.
Birlik bir masada değildi zaten.
Peki
Nasıl düşünürsünüz yani bunu?
Ya eksik olur diyorum menü.
Yani
O zaman kullanırım.
Emin Hanım siz çevirin puanlarınızı.
iki, ikilik masa, ikilik masa bile değil.
Üç. Yorumum da şu şekilde. Evet, beğenmediğim yemekler vardı ama tamamıyla hepsini beğenmemezliğim olmadı. Kısmi kısmi her yemekten biraz eksik olduğunu düşündüğüm için
Üçü hepsine pay ettiniz anlaşılan.
Evet, evet.
fikrim o şekilde.
Peki son puan Ceylan Hanım'dan bakalım. Ceylan Hanım'ın verdiği puanla Hanife abla haftanın ilk günde toplam kaç puan ulaşacak?
Hanife Hanım'a puanım üç.
Üç de Ceylan Hanım'dan geldi. Evet. Emin abi hanımlardan üç üç geldi.
Tabii.
Var mı bir kadın dayanışması sence masada?
Ka- kadın dayanışmasından ziyade yani ben şu anda bugün birinci günde mi?
Ne, de, ne demek kadın? Sen bana iki veremezsin. Ha, sen başladın ikiye.
Üç veya dördüncü gün bu bayanları göreceğim.
Ama hayır.
Bu böyle bol kepçeden atmayı ben üç veya dördüncü gün final günü göreceğim arkadaşlar,
Bol kepçe atmadık beyefendi.
Tabii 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 tabii.
sevgili seyirciler. Onunla şimdi beni kötü bilebilirsiniz. O zaman, o zaman gerçekten bu adam profesör.
Bir puanı zaten emeği için verdim.
Gerçekten profesörmüş diyebilirsiniz.
Emeği iki, iki,
Peki.
Bir puanını emeği
iki insan insan iki
Anlaşılan.
için
Tamam, ben
puan verir mi ya?
verdim.
şimdi bir şey demiyorum size. Şu an hanım hanımcık birbirinizi destekleyin.
Allah'tan
Evet.
Ben üçüncü, dördüncü günü göreceğim sizi burada.
demiyorsunuz vallahi, sağ olun. Bir de deseniz ne yaparız?
Sen, sen, senin bunların verdiği puandan sen,
Ben göreceğim o zaman.
Peki.
sen niye
Sen sana bir şey
Küremiz
karışıyorsun?
demiyorum ben.
gelsin arkadaşlar.
Hiçbir şey
Bak
Teşekkür ediyorum.
demiyor, hiç.
Hiç demiyor.
Kadir Bey, bir şurayı bir doğrulayalım.
No.
Puanın verilmiş, iş bitmiş. Ben bir şey demiyorum, sana bir şey demiyorum yani.
Yok sana bir şey demiyor. Genel konuşuyor.
Genel konuşuyorum.
Ay insan ay, vicdanen rahatsız olur değil mi?
Fanusumuz gelsin. Arkadaşlar bırakın şimdi çeneyi, marifet görelim. Yarın kim yarışıyor?
Hay büyük heyecan.
Ben çekeyim mi?
Sonra şike var derler.
Allah Allah.
Tarafsız olan seçsin. Hazırsanız En Hamarat Benim de yarın kimin evindeyiz, neler yiyeceğiz? Büyük bir heyecanla merak ediyorum. Yarın Leyla abladayız. <laughs> Bu gece sana uyku yok Leyla abla heyecandan. Hiç heyecanlanma, güzel uykunu al. Yarın kapıyı şöyle neşeyle şen şakrak aç. Mutfağa girelim. Göster bütün marifetini.
Kurban.
Haydi bakalım hodri meydan.
İnşallah, inşallah.
Yarın görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Şimdi ben de puanımı vermek üzere gidiyorum.
İnşallah.
Hepinize hayırlı akşamlar.
Bu puanı hak ettiğimi düşünmüyorum. Daha iyi puan almam lazımdı ama onların da günü gelecek, göreceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.